Two, three,
Evet. Five.
five. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz yağ kayağı şimdi seksek yapacağız.
Evet.
Başlayalım mı? Başlayalım. Şunu itelim şuraya. Şimdi bunu takacağız.
Seksek oynamaya hazır mıyız?
Hazırız. One, one, two, three, four,
Hadi bakalım başla. Evet. Hı hı. Five.
five,
Five hangisiydi Deha Doruk?
e, four, five, e, six, seven,
Evet. Six. <laughs> Atla.
eight.
Orada ayağımızı açıyorduk sanki değil mi oğlum? Unuttuk mu? Evet, devam et anneciğim. Evet. Evet. Zıpla. <laughs> Deha Doruk şu anda tek ayakta tam olarak dengede duramıyor değil mi oğlum?
Evet.
Olsun, yine de böyle oynar. Değil mi anneciğim?
Evet.
Sevdik mi sekseğimizi?
Evet.
Hadi bakalım, istediğin gibi oynayabilirsin.
Zıpla. Evet, evet. Aferin sana. Devam. <laughs> Kocaman bir alkış Deha Doruk'a.
Hoşça kal, abone olmayı.
Hoşçakalın. Deha Doruk Funny'yi takipte kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Biz seksek oynamaya devam ediyoruz.